Kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan.
Merhabalar, bugün Car Parking'de ilk defa kendim için bir şey yapıyorum. Kendi hesabımı şahlandıracağım arkadaşlar. Bugün hesabımın değerine değer katacağım. Ve güzel bir video olması dileğiyle videomuza başlayacağız. Baştan sona izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onu izlemeyi nasıl unutur ki insan amına koyayım. Bende şu an birkaç tane araç var. on dokuz tane favori de var. Toplamda yüz altı aracımız var. Ve bugün bu favoriyi fullendireceğiz. Bakalım Versailes'den güzel araçlar toplayacağız. Bu da Corsa'mız. Birlikte yapmıştık bunu da. Felç olmuştum bunu yaparken arkadaşlar. Ben güzel araçlar bulunca videoyu açacağım. Hadi başlayalım. Çizimimizi bulduk. bin altı yüz doksan beş H P zaten ben de bin altı yüz doksan beş açık. Bu, bu çizim güzel de bayağı sadeymiş. Neyse. Bunun yerine bir tane araç vardı ama o böyle güzel değil. Bunu alırız biz, yakışıklı yaparız. Arkadaşlar bir çizim daha buldum. Bu da böyle iyi ile kötü arası bir şey. Ne Allah gitsin ya, al baba al. Arkadaşlar sağlam bir çizim daha. Bacımızın gözünden yaş akıyor. Bunu da alalım. Sadeymiş. Biz bunların hepsini yakışıklı yapacağız. Yapacağız. Bizim bir tane Formula bir buldum. Bunu da alıyoruz. Bu da evet, şu anda çok tereddütteyim. Alayım mı almayayım mı tereddüdü. İyi drift arabası olur baba, al gitsin. Bu sağlam. Bu sağlam, bunu aynısının çizimi yok değil mi? Yok, bende yok. Hemen bir beynimi kullanayım. Yok. Ama olabilir. Neyse. Ama ondan kat ve kat daha iyi. Bu da hayırlı olsun baba. Bu mükemmel. Görüyorsunuz E otuzun üstüne yapılmış bir Mercedes.
Senin kafanı sikeyim.
Bu ne lo? Çok iyi bir çizim. Artı on sekiz. Açık memeler falan var. Sansürü yiyebiliriz. Neyse. Bunu da alıyorum. Bu çok iyi. Ben onu da almadım değil mi? Almadım. Kötü diye almadım. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Mükemmel. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Müthiş. Ben bundan aldım mı? Bence almadım. İnşallah almamışımdır. Boşluğa para attım o zaman. Arkadaşlar bin altı yüz doksan beş herhalde hız ilerle. Bu aracımızı da tezgahımıza çekelim. Virtual'de de araba bitirdik. altı bin liramız kaldıktan sonra araç maraç kalmadı. Maalesef ki heves, heveslerimiz vardı. kırk tane çizim almak istiyorduk. altı bin liramı kalamaz. Çizimlerimiz sona erdi. Şimdi hepsini favoriye toplayıp karşınıza geleyim. Lo bu ne? Bu ne lo? Çoğunu çekmedim ama bunu çekmek zorunda kaldım sanki. Öyle hissettim kendime. Hayırlı olsun. Her şey var arabada. Her türlü yolu denemişler. Her yol, her yol mubahtır demişler arkadaşlar.
Son iki bin coin'imiz kaldı. Onları da size göstermeden alıp geliyorum. Evet, araçların hepsini düzenledim. Böyle yeni aldıklarımı göstereceğim sadece. Müthiş, çok değişik. Bayağı emeklen, emek verilmiş bir araç Honda. Hızlı hızlı geçeceğim. Bu Tofaş benim. Honda Monda falan. Heh, bu da bu da yine sade güzel bir çizim. Anime çizim. Bu da güzel. Ondan sonra bir Honda var. Bu da aynı anime çizim. Zaten çizimlerin çoğu anime. Burada hız hileli bir tane anasını dört alan. Bir tane arkadaşlar böyle bir polis çizimimiz var. Amerikan arabamız. Sonrasında bir Japon. Şu bizim adamın adı vardı. Onu benziyor. Aman oyuncumuz ters. Bu üç yüz elli Z ile yanlışlıkla aldım, elimde kaldı. Bu da müthiş. En güzel çizimim. İnanılmaz hoş. Boş yeri yok. Bunu da müthiş. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Yeşil fıstık rengi bir çizim. Şahsen hesap müthiş oldu. Güzel oldu. Bu da böyle drift aracı olarak aldım bunu da. Bu da herhalde drift aracı değil. Şunu atladık. Bu da arkadaşlar. Bunu bu videoda almadım. Bunu bir arkadaştan aldım parayla. Gördüğünüz gibi bu da değişik güzel bir çizim. Hesap yani coştu. Şöyle şuradan bir Porsche aldım. Bunu kaydetmedim mi? Ettim herhalde. Bu Porsche'yi de aldım. Ondan sonra Monster çizmemiz var. Drift hileli Ferrari'miz var. Bu da yeni geldi. Bu da M dört. Bunu göstermedim mi lan ben de yani? Bunlar da böyle güzel araçlarımız. Bir tane de Mercedes'imiz geldi. Bu da çok güzel B M W çizimli Mercedes. Oo, bu da artı on sekiz. Bu da çok güzel. Bunun kaputunu göstermeyeceğim. Burada bu da hız hileli. Bu, bu çizimden geçenki videoda almıştık. Bu da arkadaşlar eşi benzerini görmedim. Çok hoş bir çizim. Bu da aynı şekilde, bunu da hiç görmedim. Bu da aşırı güzel. En güzel aldığım çizimlerden ikincisi. Bu da bir diğeri. Formula bir çizim arkadaşlar. Bu da çok nadir bulunur. Araçlarımız bu kadardı. Güzel video oldu bence. Ama bu videomuzun ilk serisi arkadaşlar. Daha bu hesabı coşturacağız. Para olarak, oyun olarak, araç olarak tüm araçlarımızı çizim yapmaya çalışacağız. Allah'a emanet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.